Merhabalar, Yağmacı 2'nin oyun içi görüntüleri de ortaya çıktı. Birazdan ben konuşmayı bırakıp bu görüntüleri silahların sesleriyle birlikte sizlere göstereceğim. Default renk seçenekleriyle göreceksiniz. Çünkü genellikle morlar paylaşıldı default olarak. Renk seçeneklerinden zaten bir önceki videoda bahsetmiştim. Bu arada yine bir önceki videoda duyurduğum bir çekiliş var. İki arkadaşa 1450 Valorant puanı veriyoruz. Açıklamalar kısmındaki ve sabitlediğim yorumdaki Glam linkinden de bu çekilişe katılabilirsiniz. Görüntüler Twitter'dan alıntı olduğu için 720p, fakat yakın zaman içerisinde bütün renk seçenekleriyle birlikte oyun içi görüntüler internette dolaşmaya başlayacaktır. Çok garip bir vurgu yaptım. Olmadı ama siz anladınız. Şimdi ben konuşmayı bırakıyorum. Oynanış görüntüleriyle sizi baş başa bırakıyorum. Düşüncelerinizi belirtmeyi, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.
Yağmacı 2 kaplamalarının oyun içi görüntüleri de bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.